Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte Alan Becker'ın yeni yayınladığı Animation versus. Physics izliyoruz ya arkadaşlar. Matematikte zaten ben e, bayağı zorlanmıştım. İkinci geri dönüş bayağı benim anlamadığım elementleri falan kullanmıştı. Fizik dersinde daha da kötüydüm. Neyse, neler olacağını çok merak ediyorum. Lafı da fazla uzatmadan başlayalım. Yine siyah. Ama bu sefer uzaydayız. İkinci geri dönüş, keşke biraz uslu dursan da bu tür durumlara düşmesen. Neden fizik seninle kavga etsin kardeşim? Burası ne? Uzay boşluğunda bir gezegendeyiz. Aa, gittiği mesafe mi? Aman Allah'ım. Evet. Böyle şeyler hatırlıyorum. Velocity ne demek hiçbir bilgim yok. Aa, aynen. E, M bölü S, evet. Metre bölü saniye mi demektir? Bunlar ne? Evet, D bir, D iki gibi şeyler de hatırlıyorum ama bu çok ilginç. Fizik nasıl bir anda böyle kendi kendine var oldu ben anlamadım. Evet, test ediyor arkadaşlar. Evet, bundan hızlı gidemiyorsun. İyi misin? Oh! Yine bir top düştü. Yukarıda bir ışık var. Acaba çıkış mı orası? Bir kilo. Mass. Force. Ha? Ben, ben yok oğlum. Yok daha arkadaşlar, oo, evet evet. Daha karmaşıklaşacak bu video. Ama helal olsun çünkü bu videoyu ya... Aa, buz mu o? Çok iyi arkadaşlar. Buzda yürümek için ihtiyacı olan şeyi ya, e, bulmaya çalışıyor. Hareket edemiyor musun? Bu beyaz ışık sana bir şeyler yolluyor. O beyaz ışık canlı mı? Yaptığı her eylemde bir yazı çıkıyor arkadaşlar. Oo, olamaz. Çember member yapma. Allah rızası için. Aa, kendini hareket ettirdin, evet. Arkadaşlar ağırlığı kullanarak ileriye gidiyor. Çok akıllıca. Patenci gibi. Aa, çok iyi. Aşağıda da yansıması var. Bu küçük güzel detaylara bayılıyorum arkadaşlar ya. Oo, olamaz. Ağacı devirecek. Hayır. Ama bunları kim yolluyor ya? Savaşacağımız kişi mi yoksa? Fiziğin kendisi mi yolluyor?
Potansi-, potansiyel enerji mi? <laughs> Çok zekice arkadaşlar. Ağacı kullanarak şey yaptı. Ama sen oraya çıkamazsın ki. Sen oraya çıkamazsın salak. Bu fiziğe aykırı bir hareketti. O kadar yüksek bir yerden o kadar yüksek bir yere geri dönüş hızı kazanman imkansız. Kinetik enerji falan bir şeyler diyor ama ben bilmiyorum ki onlar ne ya. Ah, fizik dersinde çuvallayanlar <laughs> kaleye mum diksin. Roket var yukarıda. Çok merak ediyorum bu evrenlere nasıl geliyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun? Daha fazla enerji verecek. Onu fırlatmaya mı çalışıyor? Çok ilginç. Oo, onu bir anda çekecek. Onu bir anda çekecek. Oo, o gördüğümüz beyaz ışığın oraya gitmeye çalışıyor arkadaşlar. Rokete tırmandı. Astronot oldu ikinci geri dönüş arkadaşlar. Evet, burası bir gezegenmiş tahmin ettiğim gibi. Uzaydayız çünkü. Ama sen nasıl nefes alıyorsun? Roketi nasıl çalışıyor? <laughs> Oo, tamam çalıştı. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi adı neydi? Bu videoları yapması çok etkileyici bir şey. Çünkü bu videoyu yapması için fiziği çok iyi bilen birisiyle çalışmış olması lazım. Çok çok iyi. Çünkü çöp adam ve fiziği birleştirmek öyle kolay değil. Bu arada kovboy oldu, bayağı havalı oldu. O değerler ne öyle kardeşim ya. Ben bugün beni bedava ders alıyoruz işte, ne, ne istiyorsun demiştim ama bu hiç hoş değil. Fener. Fener ne için kullanacağız? Aa, başka evrenler var. E, evren diyorum, dünyalar var. Demek ki bu siyahların ardında görmediğimiz şeyler var arkadaşlar. Ve bu da normal bir fener değil. Görmediğimiz şeyleri yansıtıyor. Oo! O ne öyle? Burada bayağı bir dünya var arkadaşlar.
Aa, benzinin bitmez inşallah. Bayağı büyük bunlar, evet. kırk bin M C mi ne yazıyordu bunun için? Dediğim gibi kırmızı bir yere doğru gidiyorsun. Güneş mi o? Güneşe yaklaşma. Kafayı mı yedin? Güneş çok tehlikeli. O beyaz şey güneşin içine girdi. Ö- ölmeye niyetli değilsin değil mi? İkinci geri dönüş, geri dönmek için hiç geç değil. Ne yapıyor ben anlasam bir de. Ha, anladım. Güneş sistemi. Ama niye? Ama neden? Mıknatısı ne yapacaksın onunla? Bu boşlukta bu böyle şeyleri nasıl buluyorsun? Hayır. Arkadaşlar gemisini terk etti ve az kalsın ee, <clears throat> az kalsın bu boşlukta sürüklenecekti. O ne be? Lan? Anladıysam ne olayım Alan Becker? Aa! Mıknatıslı. Oo, aman Allah'ım. Arkadaşlar, gemiyi mıknatısa çevirdi. Amacın ne senin peki? Bir şeyin kaynağını bulmaya çalışıyor galiba arkadaşlar. Değerler gittikçe artıyor, evet. Işık hızına ulaşıyoruz. Gemiyi terk edin. Oo, bayağı bir gezegen var. Acaba o da etraftaki bizim gördüğümüz yazıları görüyor mu arkadaşlar? Aa, aa, e, e, evet. Bir boyuttan diğerine geçiyor arkadaşlar.
Black hole mu? Onun içine girme. Kara, kara delik kötüdür. Oo. Kara delik, evet. Kara delik böyle bir yer mi? Eğer böyle bir yerse o kadar da korkutucu değil. Kara deliğin içinde o gördüğün beyaz ışık. Kara deliğin içine giriyorsun. Ya. Bunu yapmak için çok cesur olmak lazım. Kara deliğin ne olduğunu biliyor musun? Neler olduğunu anlamaya çalışıyorum arkadaşlar ama pek yardımcı olmuyor Alan Becker. Ama oldukça havalı bir yolculuk yapıyoruz yani uzay ve zaman arasında. Lan gemi nereye gitti? Oo! Işık hızı derken bundan bahsediyordum. Vücudun garip garip şekillere girmeye başladı. Ee, evet orada bir yazılar var ama. Oha, elma kocaman olmaya başladı. Parçalanıyor. Neler oluyor? Aa, D N A falan. Lan sen neyin içine girdin? Arkadaşlar fizikte bunları mı görüyoruz? Ben niye hiçbirini hatırlamıyorum? Belki de hepsi İngilizce olduğu içindir ama. Ah, dünya çizgisi falan bir şeyler bir şeyler. Bu yaptığın şey değecek mi o aradığın şeye? Arkadaşlar daha aşağıda da yaptığı hareketin bilimsel göstergeleri var Allah'ım ya. Aa, ne oluyor? Neden orada senden bir tane daha var?
Çok ilginç. Birbirlerini gördüler. Ona güvenmiyorum. Ona güvenmiyorum. Hayır. Asla bir yabancıdan elimi alma. Takip etme onu. Vallahi güvenmiyorum ona. Arkadaşlar sanki son dakikada bir ihanet gelecekmiş gibi hissediyorum. Neden bir evrende iki kişi olsun? Bir evrende iki tane aynı kişinin olması hiç mantıklı değil. Einstein Rosen mı? Aa! Her şeyin başladığı yere bakıyoruz. Çok ilginç. Yol boyunca ona yardım eden sen miydin? Çok ilginç. Buradan ne anlamamız gerekiyor? Aa! Şu ana kadar olan her şeyin ardında sen vardın. Vay be. Ne oluyor? Nereye gidiyoruz? Geriye gidiyoruz. Zamanda geriye gidiyoruz. Onun yaşadığı şeyleri mi gösteriyor? Bütün bu buraya gelmiş bütün ikinci geri dönüşleri görüyoruz. İnanmıyorum. Bu hepinizin kaderi miydi? Arkadaşlar bu çoklu evren gibi bir şey. Sen de şapka mı bırakacaksın? Şapka. Değil mi?
Ah. Ne olduğunu pek anlamış değilim. Ah. Um, niye şapkayı o aldı? Seni orada mı bırakıyor? Bu, bu bir döngü mü yani? Ne oldu? Bu sonsuza kadar süren bir döngü mü? Her ikinci geri dönüş orada hapis mi kalıyor? İnanmıyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Animation versus. Physics izledik ancak hiçbir şey anlamadım bu videodan. Bir ben ne izledim ya? Matematikte yine e, şey olmuştu. Matematik ona sinirlenip onunla savaşmıştı falan filan ama burada no, ne, ne izledim ben? <laughs> Videoyu beğendim ama aynı zamanda da beğenmedim. E, beğenmeme sebebim tabii ki fizikten dolayı ama bir sürü bilmediğim kelime, element, olaylar. Bundan sonra Animation versus. Chemical diye bir video görmezsek benim adım da Asuman değil bakın. Chemical kimya demek. Ve hatta bir saniye hemen bakmak istiyorum. Evet bakın Chemical. Yani bir, bir, bir sonraki videonun adı Animation versus. Chemical olmazsa benim adım da Asuman değil. Ama çok üzüldüm çünkü arkadaşlar anladığım kadarıyla bu bütün evrenlerdeki bütün ikinci geri dönüşlerin yaşadığı bir döngü. Bu, bu döngü sonsuza kadar sürecek ve bu çok üzücü bir şey yani bilmiyorum. Ben o ikinci kişinin buluştuğumuz ikinci ikinci geri dönüşün ihanet edeceğini zannediyordum. Bence yine de bir nevi etti çünkü bizim adamımızın şapkasını çaldı ve onu o boyutta terk etti. Ve benim gözümde bu kesinlikle ihanet yani başka hiçbir şey değil. Neyse, umarım bir sonraki videosu daha basit, daha anlaşılır bir şey olur arkadaşlar. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.